işler çıktı. Onların adamları geldi. Pazartesi günün <laughs> pazartesi olması gerekmiyor mu bu işin abi ya? <laughs> Neden Altar? Eternal Fire'da ekip kurduk arkadaşlar. Knight Online ekibi. Bak. Gördünüz mü? Eternal Fire ekibine katıldık. Bu adamı kesebiliyorum değil mi ben? Aynen. Kesebiliyormuşum. C S G O bırakıp Altar'a geçtiler. Şunları da ayarlayayım da. Bunlar V S mi atıyor? Lan bak vurursan söverim ha. Bitti V S gel. <laughs> Kaçtı ya. Aynen Sirius'tan döndük bir anda ya. Aynen Sirius satıldı komple. Çarı verdik orada, burada aldık arkadaşlar. Bakayım A P üç bin dokuz yüz kırk altı. İyi ya, fena değil. Hoş geldin. Ah. Vurma, öleceksin herhalde. Dur sana bir kür aldım sana. Kendime kür almam lazım. Bir kür daha aldım sana. Geliyorum. Vur Price'da. Geldim. Süperliyim ben. Kür almam lazım kendime. Bir, bir kür bir kendime bir tane kür aldım. Ee, oy, oyalan istersen C P gelince vuralım. Tora kür aldım sana ben. C S vursana. C S ölecek bu arada ya. İki kişi oldular. Sana kür aldım ben. Durma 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 durma. Bir daha kür aldım sana.
Çocuğa da kür al da bari. Ölmesin. Varıyor. Gir ya. C P geldi. Öldü bu. Bitti aynen. Şimdi gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Çocuğu partiye aldım. Dal abi Price'da direkt Brinks. Çekti yukarıya gel. Birledim. Bir şey değil ya. Ben de süperliyim ama. Döndüm abi şu Bricks, Bricks keselim ya. Valla artık. Lan ne şey yaptım ya istedim ya. Şuna vursana kanki arada ha. Betona kür almamız lazım. Aldım ben ona. Aldım sana kür. Vur ya, ölecek bu sefer. Ben de geldim. Spike. Hadi. Aa, Spike'ı vuramadım. Yok ya, ölecekti. Ben vuramadım ki Spike'ı. Vurmadı yani. Kanka küçülme basmış tabi, normal gözükür şu anda yayında. Sirius bıraktı mı reis? Söv. Sirius'u neden bıraktın? Evet. <laughs> Nasıl rahat ediyorsa o şekilde oynar demiş birisi. Abi niye bu kadar şey var lan? Hani garip arkadaşlar geldi. Altara geçtik, alt üstte bir şey yapmadık lan. Oyun aynı oyun. Asas aynı asas. İtem aynı item. Çok bir şey değişmedi yani. Heal at, heal adama adama. Çekme. Ha, bu adamı çekecek. Toğuna çekecek onu. Hadi be. Sol direksiyon bir araba olsa şeydi. Hani e, şey yaparlardı, çözerlerdi. Ama işte sağ direksiyon olduğu için parçalarını İngiltere'den getirtmek gerekiyor. O yüzden sıkıntı oldu yani birazcık. Tabii. Normalde şeyde sıkıntı yok. Neydi hani işte Türkiye arabası olsaydı problem olmayacaktı. Bu arada arada muhabbet ederken adam kesiyoruz. Çok keyifli amına koyayım. <laughs> Hani bunu yaşayamazsın çünkü Sirius çok sağlam abi. Sirius gerçekten rekabetçi bir server. Yani burası gibi değil. Yani her şey düşün. Burada kaç tane dokuz set var? Orada kaç tane dokuz set var? Oradan yola çık işte. Orada o kadar değil de böyle yirmi tane falan var yani. yirmi tane de Ya bizim şeyin bela... Aa, Marlboro Soft falan abonelik aldı ha. Sen benim nargile sistemini görmüş müydün? Ver ver gelsinler abi, sıkıntı yok. <clears throat> Hatta ben sana yetki verdim bu arada. Herkesi çekip oynatabilirsin de yani. Oh, Trina sopayı da kestik. Kankam ya. <laughs> Tabii böyle adamları bulup bulup böyle çekiyorsun tabii insanları. L P'yi kasarsın. Hayırlı olsun Altar. Eyvallah. Lan bu şeyler de bitmedi ya. Yalnız yüz tane abonelik hediye etti. Hype Train gelmedi hala, biliyor musun? Yalnız Mamiz de yüz tane attı. Bu bana gelmedi diyor. Mevzu şey abi, o e, kanaldaki şeylere geliyor. Körü de attı oraya. At abi, at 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 at, bir daha at, bir daha at. Şunu kestim ben abi bunu. Ee, ileride okçulara doğru gidiyorum ben abi. Onlar ölüyor çünkü. Şu Price'da vuralım mı hep beraber? Öldü bu da. Hadi. Ölür ölür. Ee, ben Nothing'e aldım şey. Cure. Hadi be. Mami ile bir tatsızlığımız oldu ama sonradan tatlıya bağladık ya. <coughs> Ya Mami'yi oyuna getirdiler ya. Öyle oldu biraz. Mami, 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 Mami. Mami'yi klan arkadaşları kandırdı. Öyle oldu biraz. Eniştesinden. <laughs> Hediye. Şurada şey, okçuya dalıyorum ben. Baksana okçu kerkiniyor şeye. Ananı ekse yattı lan. Te ananı be. Bu ne lan? Öldü. Altar her an yüz abone, her an yüz abone daha gelebilir diyor. <laughs> Tüh be. Adam atamadı lan. Hmm. Bir saniye, bir telefona bir şey yazmam lazım. Kişiler. Hmm.
Midex M P yedi yüz var bende demiş Forley. Kanki ben Prisonus alacağım ya bir tane. Düşünüyorum yani. Ama yani olmuş on beş K anasını satayım şeyler. Mikserler. Sana kür aldım. Ama sen öleceksin. Tamam vur şunu be. Adam sağlam çıktı dayı. Aa, al bakayım sana bıçak. Gönlü zengin Mami'nin demiş. Eyvallah. Yaralara merhem dünya resmi atmış bize. Bu Kostak da sağlam çıktı ha. Ha, V S mi istiyorsun? Atarız kanki, ayıp ediyorsun. Bekle bekle. Kritik yok. Hazır. E ne oldu? Hayda. Sayılmaz ama bu ya. Warrior'lara baksana abi. <laughs> Askerden yeni gelmiş gibi vuruyorlar. <laughs>